Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere D-Smart zyxel V M G on üç on iki T yirmi B modem kurulumu ve kablosuz ayarları nasıl yapılır bunu anlatacağım. İlk olarak modeminize kablolu veya kablosuz olarak bağlantı gerçekleştirmiş olduğunuz bir cihazdan herhangi bir internet tarayıcısı açarak adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak giriş gerçekleştirelim. Karşınıza modeminizin arayüzüne giriş ekranı açılacaktır. Kullanıcı adı bölümüne küçük harflerle admin, şifre bölümüne ise küçük harflerle dsmart yazarak giriş butonuna basalım. Karşınıza modeminizin arayüz sayfası açılacaktır. Alt kısımda yer alan menü içerisinden Ağ ayarları başlığına tıklayarak içerisinden geniş bant bölümüne giriş yapalım. Açılan sayfada bulunan liste içerisinde D-Smart V D S L bölümünde bulunan düzenle ikonuna basalım. Karşınıza açılan pencere içerisinde P P P bilgisi bölümünde yer alan kullanıcı adı ve şifre bölümlerine servis sağlayıcınız tarafından sizlere verilmiş olan A D S L kullanıcı adı ve A D S L şifre bilgilerini yazdıktan sonra tamam butonuna basarak yapmış olduğumuz ayarları kaydedelim. Modeminizin kablosuz ayarlarını yapılandırabilmek için ise yine alt kısımda bulunan menü içerisinden Ağ ayarları başlığına tıklayarak içerisinden kablosuz bölümüne giriş yapalım. Açılan sayfa içerisinde kablosuz ağ ayarları bölümünde bulunan kablosuz ağ adı bölümüne Türkçe karakter içermeyen bir kablosuz ağ adı yazabilirsiniz. Sayfanın en altında bulunan şifre bölümüne en az sekiz karakterden oluşan Türkçe karakter içermeyen bir kablosuz güvenlik şifresi oluşturduktan sonra uygula butonuna basarak yapmış olduğumuz ayarları kaydedelim. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.